Hepinize merhaba arkadaşlar. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Mina Ceren, evet. Bugün kardeşim bana paket yapmış. Onu şey yapacağız. Bakın bunu biliyorsunuzdur yani. Kız da videoda şey yapmış. Göstermiştim ben bunu. Neden böyle çıkıyor? Çok garip çıkıyor. Bakın bu burada çıkıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bana kardeşim paket yapmış. Ben de onu sizlerle beraber açmak istiyorum. İyi, pardon. Bu da unicorn yapmış. Bu da unicorn yapmış. Şöyle. Ve şurada bir unicorn var. İnşallah güzel bir şey. Bir dakika, şunu açayım ya. Çok karanlık oluyor. E, yine mi karanlık oluyor? Şöyle yapsam olmaz. Bir dakika ya. Şimdi belli oluyor ayıcım. Evet, bu da benim minnoş minnoş ayıcım. Bu da gelsin bizimle. Bu da şöyle kalsın. Şöyle arkadaşı da olur. Evet, şimdi şöyle tek. Şurada unicorn var. Gördüğünüz gibi şöyle. Bile bantlamış. Bantlamış yani, bakın yapıştırılsa zaten çıkardı bakın. Bunları da şöyle falan yapmış. İnşallah içinde güzel şeyler. Burada paket, paket yazmış. Bir de şurada büyük harflerle paket yapmış. Şu tarafa da paket kalp. Benim kardeşimin kalbine bak. Bu nasıl bir kalp ya? Bu nasıl bir kalp? Hadi o zaman hadi bismillah. Şu altlarını da bantlamış ama açmış. Bunlarla şey yapmış. Bunu açacağımız yerinden açılmış. Açılmış. Neyse hadi bismillah açıyorum. Açıyorum. Vay. Açıyorum, arkasını gösteriyorum. Ha, açtım. <laughs> Şunu şu tarafa koyuyoruz.
Şimdi açıyorum. Hadi bismillah, inşallah güzel. Güzel bir şey vardır, açacağım. Yırtmadan açacağım çünkü yırttım. Çünkü bayağı güzel yapmış. Evet, şöyle şey yapıyorum. Şu kadarını açabildim. Şimdi devamını yavaş yavaş açıyorum. Okuldayken ben din kültürü öğretmenini gördüm arkadaşlar. Ama tanımadım. O da beni tanımamış. Çok farklı giyinmiş. Ya yırttım ya. Yırttım hep. Hmm, hiç göstermeyi istemiyorum. <laughs> Ya çok kötü şeyler koymuş arkadaşlar. Tahta kalem. Bir de kendi adı yazıyor, Melih Mustafa. Ee, bir de bunu koymuş. Aslında bununla şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunun içine yıkayıp böyle kurumasını bekleyin. Sonra istediğiniz şekerleri doldurun ve okula götürün. Ya da beslenme çantanıza koyabilirsiniz. Bu ne? Bu ne ya? Sesim farklı çıkıyor. Üç kutusu. Bu benim üç kutumdan çalmış o oyun çocuğu. Çok tatlı bir şey. Evet, ben bunu kullanırım bence de ya. Ben bu paketini kullanırım. Bir de içindeki eşyalarımı biriktirebilirim. O zaman sizinle şimdi ne çekelim biliyor musunuz? Ne çekelim? Bakın şimdi hani böyle e, şey yazıyorsun ya, hangi şeyler çıkarsa e, şey onu şey yapıyorsun.
Ne yapıyor? Onu ailenden birisine verir. Onu çekelim. Bence. O zaman bunları toplayalım. Şunu da birazcık yırtıldı. Fazla oldu. Bant koysaydı sevinirdim. Çünkü hiç okulda bantım yok. Ama gerçekten harika yapmış. Şöyle şu tarafını kapatıyorum. Kapattım. Evet, kapatıyorum. Altını da yapıştırmış. Şunlardan havalandırma yeri de açmış. O da tek kısmı. Bir tane şunu nasıl yapmış ya? Hiç anlamıyorum bu zamanlı çocuklardan. <laughs> Ben de zamanlı çocuk. Dıt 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 dıt. Bu sırada bak. Aa. Ama şimdi o belki kardeşim olduğunda şey yaparız. Ben evde tekim. Hep olmadı ya. Nasıl senin? Neyse açık. Şimdi bir, bir şey söyleyeceğim var ya.
Hmm, bunlara ne yapış? Şu tarafa yapıştırak buzdolabı gibi gözüküyor. Paketin zaten canını okudum daha paketten ne istiyor? Farklı değil mi? E şey öbür şey nerede lan? Ana öbür şeyi kaybetti. Bilmiyorum işte anlamadım. Hayır yoktu. Ha şurada. Ben de körüm daha. Orta boyda şeyi göremiyorum. Kör oldum. Şunu da ortaya yapıştır. E ne yapayım? Böyle yaptım. Yani şimdi size bir daha toka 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 oynayacağız. Bir dakika. Bu benim telefonum değil baba. Babam orada takıyor. O bana bak. Oyunlar şunlar şöyle. Trilyon çıktı oyunda. Şey var, Brawl Stars, Bullet Start, Piano, Roblox, Stumble Guys, bir de Toca Boca World var. Ben Toca Boca oynayacağız. Nasıl göstereceğim? Ben oynayıp şöyle açılmasını bekliyoruz. Yum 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 yum. Miyamu ma miyamu ma la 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 la. Mami love marisha. Mami sepete bakışım yokmuş gibi. Aman var aslında. Bir türlü açılamadım. Bu da böyle ya. Çok oluyor bunların çok yavaş açılması. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ya, açıl açıl açılıyor. Bir açılamadım. <laughs> İnşallah videodayım. <laughs> Şimdi teyzemi arayacağım. Diyeceğim ki teyze beni neden aradın lan? Diyeceğim.
Diyeceğim ki Allah beni az önce aradım, ben de sizi aradım, hadi videodayım, kapat. <laughs> Ama gerçekten demeyeceğim. Size espri yapıyorum. Çıkıp yeniden gerek kötü. Burada size yoklar değil mi değil mi? Kendi kendime böyle bazen arkadaş hayal ediyorum. Hi hi hi. Çok hi hi hi. Aa, açılıyor arkadaşlar. E, bunun sesi çıkmadı ya bu değil. Lan ne ara kapa. Arkadaşlar. Bu arada paralı değil. Bonnie Bonks diye bir ev gelmiş. yirmi iki lira olunca babam bana ondan alacak. Evet, hem de Toca Boca'da. Yalanım yok. Bakın şöyle yine. Bakın şu tarafa, şu taraf, şu taraf. Şimdi bizim evimiz nerede? Şu tarafa tıklayalım. Burada çok zor ya. Bunun herhalde çok parlaklığı açık, kısa kapat. Oha arkadaşlar, parlaklık şeyine bakın. Full açık. O yüzden fazla gösteremiyor. Ha, bakın şunlar benim karakter. Bir tane bebek var şöyle. Ama bunları atacağım yani, bilerekten bunları almış. Bir dakika, şunları atayım hemen size göster. Bakın. Ee, şöyle şu anlıkla şöyle banyodan başlayalım. Banyo şöyle. Işıkları yakıyorum. Işıklarla efsane iş yapıyor yani. Siz de şöyle tuvalet lambalarından koyarsanız güzel bakın. Bakın şöyle üçlü koyun, daha da güzel oluyor. Burası oturma odam. İki tane masa.
Ee, bir dakika ya. Orada bir karmaşıklık olmuş. Ya bu şeyden nefret ediyorum işte ya. Halılarım düzelmiyor, üzülüyorum. Halılar yamuluyor. Yamuk mamuk oluyor. Ben de sinir oluyorum. Geçiyorum sonra düzeltmeye. O yüzden çok tutmayın halılarınızın e, şey kızın kafası. E, bakın. Bu Melih kardeş. Bu kuzenim Eylül. Bu da ben, çok güzelim. Böyle oturum ay şey yatak odam böyle. Burası da mutfağı. Evet şimdi oynayalım. Bunların çantalarını biz bence bir boşaltalım. Şöyle çantalardan ne çıkacak acaba? Şu karakterler ee, şey ya, ben şu hayvanlarla hiç baş edemiyorum. Şunları atacağım şimdi. Hayvanlarla hiç baş edemiyorum. Ee, bunlar ne? Bu kadar koyduğumu hiç hatırlamıyorum. Kitap falan, ben en son otelde kalmıştım. Geri otelde kalabilirim isterseniz sizler için. Tamam, o zaman otelde kalmaya gidiyoruz. Bu da hamburgerli çanta. Bu arada çok kalamam çünkü e, şey böyle çalınıyor. Evimiz çalınıyor yani, o yüzden çok kalmayı istemiyorum. Ama yemek falan yemeleri lazım ilk önce arkadaşlar. Bunlar nereye tıkladım? Bir yere girdim. Parlaklığı tıkladım. Al işte ya abi ya. Abi bende paralısı yok diye e, şey ben böyle şakadan sanki böyle uçağa ya da metrobüse binmiş gibi düşünüyorum. Siz de öyle düşünün. Şimdi eve geldik. Bunlar e, şey, akşam olsunlar ki akşam gidecekler. Her gün normalde kahvaltıyı Eylül hazırlardı ama bu sefer o hazırlamıyor. Çok ayrı. O yüzden ben hazırlayacağım kahvaltıyı. Benim elimden nefis bir kahvaltı gelir.
Allah yok ettik işte ya. Arkadaşlar isterseniz biz bu videoyu üçüncü şeyde çekelim. Çünkü ee, şey yani şey yaparım ben. Ee, size yemek tarifleri falan öğretmek istiyorum. Tamam o zaman ilk başta dolaba her şeyden üç tane koyun ne varsa ilerisinde de öyle yapın paralasında da. Şu tavuğu üçlü yesin bence. Çünkü yazık kalmasın. Ben pasta yapımını biliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hadi. Şimdi öf, bir şey koktu. Şimdi mutfağa gidiyoruz. Yemek alanına gidiyoruz. Bir dakika. Neyle neydi? Ha. Bakın arkadaşlar. Şu şey var ya, şu şeker alıyoruz. Bir de şu şey bonibon var ya, alıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Ve alın size pasta. Gördünüz mü? Sushi yapmayı bilmiyorum ya. O yüzden üzgünüm. Ama bir dahakine sushi yapıp geldi. Kuzenim bana hıyarla balık demiş. Hıyar balık. E, olmadı hiçbir şey. Saçma sapan bir şey oldu. Neyse de artık onları düzeltemiyorum. Ben neden evdeki malzemelerdeydim? Şey, şimdi nasıl yapacağız? Ee, şey, çok sıkıştım ya. Ee, şey, o zaman arkadaşlar otelden bir şeyler çalabiliriz. Ee, size sosisli ekmeği göster. İlk önce şu büyük ekmeği alıyorsunuz. Sonra da sosisi alıyorsunuz. Bak gördünüz mü şu büyük ekmeği ve sos alıyorsunuz şöyle. Bu bazen gelmiyor, o yüzden bir sıkıntı var. Heh, geldi. Şöyle katıyorsun. Ay olmadı, bir dakika. Ama ekmeğin sosisi ekmeğin üstüne katacağım tabii ki. Bir de bunu pişireceğim. Bakın işte alın size sosis.
Şimdi ben buna ketçap sıkıyorum. Ben ketçap sıkarak yapıyorum. Benim avatarlarım öyle seviyor. Ben nasıl yaratmışım? <laughs> Bu arada Melis doğdu. Şaka şaka. Zaten üç şey var. Bir dakika. E, kapanmıyor. E, kapandı. Ancak kapandı. Şimdi bunları yedirteceğim. Ama ben pişirmiyorum. Kahvaltı yaptım. Uf. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Devamı için eğer abone olursanız sevinirim. Abone olun tek. Abone, abone olun. Abone olun. Abone olun. Abone. Abonem çok az arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu arada videolarımı silemiyorum ya, olmadı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi bye. Hepinizi öpüyorum.